Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Tunus işi başlama tekniği gösteriyorum. Ben öncesinde şöyle hazırladım. dört örnek üzerine. Bu tekniği şiş örgüsünde mutlaka görmüşsünüzdür. Denedim ve Tunus örgüsünde de oldu. Bundan çok güzel bebek yelekleri etek ucuna koyarak arkadaşlar yapabilirsiniz. Ceket de yapabilirsiniz. Kol ucuna, etek ucuna uygulayarak diğer tarafını dümdüz yapıp bu şekilde hareketlendirebilirsiniz örgülerinizi. Şöyle dört örnek üzerine denedim. Şimdi anlatımımı daha küçük iki örnek üzerine gösteriyorum. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Yapımında arkadaşlar bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da üç numara tunus tığım var. Hemen yapımına başlıyorum. Şöyle koyu renk iple gösteriyorum daha güzel olması için. İki tane kenar ilmeği ayarladım. Sonrasında dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bir dilim için bir tane yine ara ilmeği, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bir örnek için ve bir, iki tane kenar ilmeği. Bu şekilde ilmeklerimi ayarladıktan sonra hemen ilk zincirin içine batarak toplamaya başlıyorum. Bunu yaptığınız işin büyüklüğüne göre böyle e, sayarak ayarlayabilirsiniz. Zincirinizi biraz fazla çekip sonradan fazla zinciri kesebilirsiniz. En son ilmeğe de batıyorum. Bu şekilde topladıktan sonra hemen ilmeklerimi geriye alıyorum. Bundan sonraki sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde topluyorum.
Bir sıramı tamamladım. Şimdi bu sırada hemen yapmaya başlıyoruz. Tığımda bir ilmeğim var. Yanındaki ilmeğimi şöyle bir defa ördükten sonra geriye alıyorum ve bu ilmeğimi, öndeki ilmeğimi bir kez daha örerek burada bir yükseklik elde ediyorum. Sıradaki ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu dokuz ilmeğimize hemen ipimi öne alıyorum. Şöyle ters örgü yaparak ipimi uzatıyorum. İpim önde, yine uzatıyorum. dokuz tane ters örüp ilmeklerimizi uzatıyoruz. beş tane oldu. Şöyle altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz ilmeğimi uzattıktan sonra bu aradaki ilmeğimi düz olarak şöyle tek olarak örüyorum. Hemen ipimi öne alıp sıradaki ilmekten yine ters örüp uzatmaya başlıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine dokuz tane uzattım. Şu iki ilmeğimi yine iki defa örüyorum. Önce şöyle bir defa örüp kıyıdakini şöyle çiftli alıyorum. Geriye topluyorum ve tekrar bir defa daha örüyorum. İlk sıramızı bu şekilde oluşturduk. Şimdi ilmeklerimizi geriye toplarken bir, iki, iki ilmeğimi aldıktan sonra bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çekiyorum ve sonrasında iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ilmeğimiz var burada. Hepsini bir defada çıkarıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum.
Şu bir tane ilmek örmüştük. Onu hemen tek olarak geri alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buradaki iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğimiz var. Bu dokuz ilmeğimi bir defada topluyorum. Hemen bir, iki, üç, dört zincir çekip kalan iki ilmeğimi alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sırada oluşan bir ajur. Şimdi bundan sonrası artık bu sırada ilmek topluyoruz ve dümdüz örüp örgümüze devam ediyoruz. Şurada bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Hemen oradan tekrar bir, iki, üç ve dört. dört ilmek çıkarıyorum. Ortaya batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Buradan tekrar bakın bir, iki, üç, dört. dört tane ilmek çıkarıyorum. Ortadaki ilmeğimi tek olarak örüyorum. Yine bir, iki, üç ve dört. dört ilmek çıkarıyorum. Ortadaki ilmeğimi tek olarak örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar her arada dört ilmek çıkararak yine aynı sayıya ulaşıp bundan sonrasını örgümüzün dümdüz olarak devam ediyoruz. Şimdi ilmeklerimi yine geriye topluyorum. Ve hemen yine düz örgüme başlıyorum. Bundan sonrası dediğim gibi arkadaşlar düz. Gördüğünüz gibi çok basit bir başlangıç oldu. Modelimi başta da gösterdiğim gibi ilerlemiş hali bu şekilde arkadaşlar. Böylece videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.